Arkadaşlar merhaba. Başvurular bugün başladı. Bugün yirmi Ocak iki bin yirmi iki. Kamuya K P S S elli puanla sözleşmeli personel alımı resmen başladı. elli üzeri puan alanların dikkatine. İstanbul Üniversitesi yayınladığı personel alımına ilişkin arkadaşlar, kamu kurumunda, kurumunda görev almak isteyenler için resmi gazetenin bugünkü sayısında yeni bir personel alım ilanı yayınlandı. Yayınlanan personel alımına göre K P S S elli ve üzeri puan alanların başvurabileceği belirtildi. Kamuya üç yüz sözleşmeli personel alınıyor. İstanbul Üniversitesi'nin yayınladığı ilana göre ilan detayları ve başvuru şekli üniversitemiz birimlerinde giderleri özel bütçeden karşılanmak üzere altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun dördüncü maddesinin B fıkrası uyarınca sözleşmeli personel olarak istihdam edilmek üzere bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihi ve yedi Taksim on beş bin yedi yüz elli dört sayılı kararnameye ekli iki bin yedi tarihli ve yirmi altı bin beş yüz altmış altı sayılı resmi gazetede yayımlanan sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslarda değişiklik yapılmasına dair e, ek ikinci maddesine B fıkrasına göre iki bin yirmi yılı K P S S B grubu puan sırası e, esas alınmak suretiyle şimdi okuyacağımız e, bölümlere sözleşmeli personel alınacağı ilan edildi. Kamuya sözleşmeli personel alımları K P S S puan türüne göre yapılacak. Buna göre çeşitli meslekler için alımlar bugün başlamış olup on beş gün boyunca devam edecek arkadaşlar. yirmi Ocak iki bin yirmi alımlar başladı. Online olarak yapılacak başvurular için aranan genel şartlar. Öncelikle altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak. Tüm pozisyonlar için haftalık çalışma süresi kırk saati aşmayacak şekilde ilgili birimin yönetimi tarafından belirlenecek saatlerde görev yapma, gece dahil. Bunu kabul etmek. Başvuracak adayların iki bin yirmi kamu personeli sınavından yani K P S S'ye girmiş olmaları ve lisans için iki bin yirmi P üç, ön lisans için P doksan üç, orta öğretim için de P doksan dört puan türü esas alınacaktır. beş bin dokuz yüz on yedi sayılı kanunun kırk yedinci maddesinin beşinci fıkrasının A iki bendi gereğince dört B sözleşmeli personel olarak çalışmaktayken istifa eden, görevinden ayrılarak sözleşmesi feshedilenler fesih tarihinden itibaren bir yıl süre geçmedikçe başka bir işe başvuruda bulunamazlar. Koruma ve güvenlik görevlisi kadrosu başvuracak adayların son başvuru tarihi itibariyle bin dokuz yüz doksan iki üç, iki bin dokuz yüz doksan iki ve sonrası doğanlar.
Yani otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. iki bin dört tarihli ve beş bin yüz seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun onuncu maddesinde yer alan şartları taşıması ve güncel özel güvenlik görevlisi kimlik kartınızın bulunması gerekiyor. Başvuru şekli nedir? Başvurular, bakın mavi butonunu özellikle çizdim. Burada belirtilen resmi gazetede yayınlandığı günden itibaren, yani bugün başlıyor. Mesai saatleri içerisinde başvurmanız gerekiyor. p b y s nokta istanbul nokta edu nokta t r, bakın mavi olarak çizdim. Buradan bu alabilirsiniz. Adresinden online olarak yapılacaktır başvurular. Müracaat sonunda adayların beyan ettikleri kamu personeli seçme sınavı sonuçları Ö S Y M Başkanlığı'ndan kurumumuz tarafından teyit edilecektir. Gerçeğe aykırı beyanda bulunan adayların müracaatları kabul edilmeyecektir ve haklarında genel hükümlere göre de işlem yapılacaktır. Posta ile ya da şahsen yapılan müracaatlar kabul edilmeyecek. Bakın şuradaki mavi butonla çizdiğim yerden p b y s nokta istanbul nokta edu nokta t r internet adresinden müracaat edeceksiniz. Posta ya da şahsen yapılan müracaatlar kabul edilmiyor. Başvuru tarihini geciktiren, online başvurusunu tamamlamayan veya nitelikleri uygun olmayan adayların müracaatlarına işlem yapılmayacaktır diyor. Peki kimler alınacak? Bakın, destek personeli temizlik hizmetleri için alınacak arkadaşlar yüz elli kişi. Kişi sayısı yüz elli. Çok çok iyi arkadaşlar. E, şartı nedir? E, temizlik hizmetlerini yerine getirmek üzere orta öğretim kurumlarından mezun olmak, P doksan dört iki bin yirmi en az altmış ve üzeri puan almış olmak. elli destek personeli hasta bakımı ve e, temizlik hizmetleri için. E, bunda da P doksan dördün altmış olması gerekiyor ve orta öğretim, orta öğretim mezunu olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi on beş kişi arkadaşlar. E, güncel özel güvenlik görevlisi kimlik kartınıza sahip olmak, orta öğretim mezunu olmak, cinsiyeti erkek olmak, son başvuru tarihi itibariyle doksan iki ve sonrası doğanlar, yani otuz yaşını doldurmamış olmanız arkadaşlar. sıfır üç sıfır iki bin dokuz yüz doksan iki ve sonrası doğanlar ve K P S S P doksan dört puanınızın elli ve üzeri olması. Büro personeli, personeli on beş kişi arkadaşlar. E, proje hizmetleri, veri girişi, kayıt tutma ve benzeri büro hizmetlerini yerine getirmek üzere yükseköğretim kurumlarının siyasal bilgiler, İktisat, İşletme, İktisat ve İdari Bilimler Fakülteleri ile İletişim Fakültesi bölümlerinin herhangi birinden mezun olmak ve iki bin yirmi P üç puanının yetmiş ve üzeri olması.
Yine büro personeli on iki kişi arkadaşlar. Proje hizmetleri, veri girişi, kayıt tutma ve benzeri büro hizmetlerini yerine getirmek üzere yükseköğretim kurumlarının lisans düzeyinde eğitim veren istatistik, istatistik ve bilgisayar bilimleri, matematik ve bilgisayar bilimleri, bilgisayar ve teknolojisi ve bilişim sistemleri, matematik, fizik bölümlerinin herhangi birinden mezun olmak ve iki bin yirmi P üç K P S S puanının yetmiş ve üzeri olması. Yine e, büro personeli yirmi kişi arkadaşlar. E, bakın detayları buradan okuyun. K P S S'nin yetmiş olması. Büro personeli üç kişi, P doksan üç puanlı en az yetmiş ve üzeri olması. Biyolog bir kişi, yetmiş ve üzeri puan istiyor. Diyetisyen bir kişi yetmiş ve üzeri. Fizyoterapist bir kişi K P S S yetmiş ve üzeri. Yine fizyoterapist bir kişi P üç puanlı yetmiş ve üzeri. Psikolog, laboratuvar, röntgen teknisyeni, sağlık teknikeri, yine sağlık teknikeri arkadaşlar ve diyaliz teknikeri, elektrofizyoloji teknikeri, eczane teknikeri gibi iki yüz doksan dokuz alım yapılacak. İstanbul Üniversitesi tarafından iki yüz doksan dokuz alım yapılacak. Ben e, linki yine aşağı atacağım. Detayları buradan inceleyebilirsiniz. E, ayrıca burada da var olan linkten müracaatlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepiniz sevgiyle kalın. Hayırlı olsun.